Vacilón, ahí nada más, eh, ve para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana.
Ven pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Pero que timba aquí, rapa allá, sentimiento manana, eh, ahí nada más.
Ven pa' que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Ok, ya está aquí, lo pedí.
Bir Sokağın Sesi programından da herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi bugün yine sokaklardayız ve Sokağın Sesi başlıyor. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç tane milletvekili vardır?
Vallahi kızım beş yüz tane miydi, altı yüz tane miydi, öyle bir şeydi vallahi bilmiyorum.
Yaklaştın yaklaştın. Düşün biraz.
Ee, alt, alt, altı yüz elli miydi? altı yüz elli miydi? altı yüz.
Eh.
O kadar bir şeydi değil mi?
O kadar mı diyorsun?
E, vallahi ben o kadar biliyorum.
İsmin ne senin?
Aras.
Aras mı?
Aras.
Ne yapıyorsun sen?
Gezmeye geldim de.
Gezmeye geldim.
Vallahi hiç bilmiyorum ki.
Düşünün biraz.
Yani on tane falan vardır herhalde.
on tane.
Evet.
beş yüz elli tane ama beş yüz ellisi de at çöpe.
beş yüz elli. beş yüz elli milletvekili.
üç yüz küsür de net olarak. Yok, dört yüz küsür. De dört yüz yirmi altı olması lazım.
İşte çıkıyorsunuz. Çıkın çıkın.
dört yüz seksen bir.
Çıkın.
dört yüz seksen üç.
Artırın.
beş yüz yirmi altı beş yüz yirmi altı mı?
Var mı artıran falan? Çıkın.
Büyük, büyük. beş yüz kırk üç o zaman. beş yüz kırk üç, beş yüz kırk dörttür o. O civardadır. Büyük bir çoğunluğu A K P'deydi.
beş yüz elli.
beş yüz elli tane var herhalde.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Bildiniz, tebrikler.
Evet.
yedi mi?
Bu çok düşük oldu.
Allah Allah. O zaman on beş falan vardır belki.
Çıkın ya. Ne yaptınız?
yirmi. otuz beş. kırk beş.
yetmiş iki. Ne? üç yüz altmış beş galiba. Öyle mi? üç yüz, dört yüz altı.
Niye gidiyorsun? Çık.
beş yüz altmış beş.
Çok gittin.
dört yüz yetmiş beş mi? Kaç dört yüzlerden de dört yüz altmış beş ya da yetmiş olabilir.
yirmi beş mi? Ne?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
Yok.
Siz?
Yani demek ki altı yüz tane civarındaysa tam olarak biliyorum.
Biraz daha aşağı, yakın yani.
Yani beş yüz seksen falan.
beş yüz elli.
beş yüz elli.
Söylüyorum, size söyleyeceğim.
He. He, tamam beş yüz elli.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Acıyorum halimize, çocuklarımıza acıyorum. Ben görmeyeyim, erken öleyim o zaman.
Allah korusun canım.
<laughs>
Olsun, güzel günler, inanıyoruz biz hala.
Ya tabii ki insanlar...
Bir ümit var.
Ya e, sonuçta e, memleketimiz bu zamanda bu şekilde gene de namkörlük yapmış olmayalım ama pozitif ne kadar bakmaya çalışsak da e, yaşam statüleri artık o kadar zorlaştı ki kendi geçimimizi sağlamaktan hem e, çuvaldızı birazcık da kendimize batıralım iğneyi diye misali düşünüyorum. Kendi geçimimizi sağlamaya uğraşmaktan belki de milletvekillerimize yardımcı olamıyoruz. Doğru yolu, doğru isteklerimizi sunamıyoruz.
Bir tahmin edin, düşünün.
Biliyorum ki öyle hesap etmediğim için. beş yüz elli.
Tebrik ediyorum. Kolaymış değil mi sorum?
Kolay ne? Onu bilmeyecek ne var?
Gençler kesin bilirler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç tane milletvekili vardır?
Arda.
Nasıl?
sekiz. Doğru cevap değil olmayabilir ama sekiz diye biliyorum.
Sen?
sekiz.
Neden soru mu diyorsun sen?
Hayır. Abla yemin ederim rencide oldum. Lütfen kesebilir miyiz? Gözünü seveyim.
Tamam, kesiyoruz. Rencide oldu gençler.
dört yüz elli idi, sonra beş yüze çıktı galiba.
Yaklaştın.
dört yüz seksen mi?
Düşün biraz.
dört yüz yetmiş.
Çık abi.
dört yüz doksan.
<laughs> Yok mu arttıran?
seksen beş.
Çık daha.
doksan. beş yüzün üzerinde mi?
Evet.
beş yüz on.
Yok mu arttıran?
beş yüz yirmi.
Yok mu arttıran?
Daha çıkacak mıyız? Ha, beş yüz elli.
dört yüz altmış üç galiba.
Emin misiniz?
Eminim.
Hiçbir fikrim yok, inanın ki yok. iki yüz kırk beş salladım.
<laughs> Tamam, bu da güzel. <laughs> Çok teşekkürler.
Rica ederim.
beş yüz elli yedi biliyorum ama doğru mu yani bilmiyorum.
Biraz daha düşünün.
<laughs> Yüksek mi aş düşük mü?
Çok yaklaştınız aslında.
altı yüz mü? Aşağı mı yukarıya mı?
<laughs> Aşağı. Biraz fazla söylediniz. İlk söylediğiniz biraz fazlaydı.
dört yüz yetmiş.
Biliyor muyuz?
Biliyor muyuz? Bilmiyoruz.
Hiçbir fikrimiz yok. Fikrimiz yok.
Tahmin yürütün.
Evet, ortaklaşa bir karar verelim. Yani bence üç yüzden fazladır. Bence de. Yaklaşık yani ne kadar? üç yüz olmasa da iki yüz falan vardır. iki yüz elli yedi falan. iki yüz elli yedi. Bence biz doğru cevabı yani iki yüz küsür bir şey üç yüze yakındır. Az değildir. Kalabalığa bakarsak.
beş yüz elli tane olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Sence?
O civarda bir şey diye hatırlıyorum. beş yüz küsür ama elli mi altmış mı bilmiyorum.
Olması lazım. Ben öyle hatırlıyorum. Hafızamda kalan o.
Çünkü üç yüz altmış küsür oldu mu şey oluyor. Ee, ne iktidar mı öyle bir şey oluyordu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç tane milletvekili var?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Tahmin et.
Aa, beş yüz elli. elli beş.
Ya kopya çektin ama. <laughs> Siz, siz söyler misiniz?
beş yüz elli beş.
beş yüz elli tane.
Son kararım mı?
Son karar.
Tebrik ediyorum.
Haydi sağ olasınız.
Vallahi hiç bilmiyoruz. Alakamız falan yani.
Demediğim için <laughs> yani bunu
Siyasetle aranız
fazla yok. Yani
beş yüz kırk.
Yaklaştın ya.
Baktığı için yani olabilir. Yani.
Babam gelseydi buraya kesin bilirdi ama bizim fazla alakamız.
ama, kardeşiniz yaklaştı, helal olsun.
Eşim çok yani. Çünkü eşim izlediği için yani sürekli öyle.
Bir daha söyler misin?
beş yüz kırk.
Bu da güzel, helal olsun.
En az e, üç yüz elli tane. üç yüz elli tane.
Başka ne kadar, kaç tane olabilir?
Yukarı çıkarsa beş yüze kadar çıkar.
beş yüze kadar diyorsun.
Tabii beş yüze kadar.
üç yüz elliden başlıyor, beş yüze diyorsun.
Ya, tabii tabii beş yüze, beş yüz diyorum.
beş yüze kadar yolu var.
Yolu var. beş yüze kadar yolu var.
dört yüz on.
Sizce?
Bilmem, dört yüz vardır, eşime katılıyorum, haberim yok.
Katılıyorum diyorsunuz sonuna kadar.
Evet, <laughs> ona güveniyorum.
Yani yaklaştınız biraz.
dört yüz elli olsun o zaman.
Yok, yok, dört yüz on yedi falan olabilir.
dört yüz on yedi mi?
dört yüz on yedi olabilir yani.
dört yüz tane olması lazım.
dört yüz tane mi?
dört yüz tane.
Son kararınız mı?
dört yüz elli. dört yüz elli son.
Artırın.
üç yüz altmış diye düşünüyorum.
Son kararınız mı?
Başka yorum yok çünkü beni bağışlayın yani. Öyle yani bu konuda biraz bilgi eksikliği olabilir.
üç yüz altmış. Bilemeyeceğim.
Çıkın.
altı yüz.
Çıktınız.
beş yüz elli.
üç yüz altmış altmış beş arası. üç yüz altmış beş son kararım ben.
üç yüz altmış altmış beş arası son karar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç tane milletvekili vardır?
beş yüz elli. beş yüz elli.
Tebrikler.
beş yüz ne diye bilmiyorum, unuttum valla. Hepsi ha birlikte.
Düşün düşün.
Ya var.
Biliyorsun dedin dedin. Az önce.
E beş yüz üstünde biraz vardı, yok.
Sence?
O bilmiyor.
Ben bilmem.
Ben bilmem annem bilir diyorsun.
He.
Ben bilmem beyim bilir diyorlar.
Ben bilmiyorum, eşim biliyor ya.
Ha. Kızım ne bileyim vardı işte yavrum ne bileyim. Ben yaşlıyım, yetmiş altı yetmiş sekiz yaşındayım.
Ama teyze helal olsun, yaklaştın. Olsun. Bunu bilemeyenler de var.
Ya vardı beş yüz neydi valla biliyordum, unutmuşum ha.
beş yüz tane vardır herhalde.
Rakam olarak ne kadardı?
beş yüz altı yüz desem.
Sen biliyor musun?
Sizce?
beş yüz falandı galiba. Fazla mı söyledim?
Yok, yaklaştınız.
beş yüz kırk mı öyle bir şey miydi?
Yaklaştınız.
Gene mi çıkacağım?
Çok yaklaştınız.
beş yüz altmış mı? <laughs> beş yüz elli.
beş yüz elli.
Helal olsun sana. Tebrik ediyorum seni. El salla bakalım.
Vallahi dört yüz elli falan olması olduğunu biliyorum daha öncelerden.
Son kararınız mı?
Son kararım.
dört yüz elli son kararımız.
Evet.
Yardım alabilir miyiz?
Alabilirsiniz.
Kaç tane var abi? Bilmiyorum. beş yüz elli.
beş yüz elli.
beş yüz elli.
Yo, en çok magazin aramayı, siyasetle de.
Magazin mi? Magazinden de sorarız.
Magazinleri hiç kaçırmam.
Hadi ya.
Vallahi inan ki.
Cem Yılmaz kimle evli?
Ce, ne bileyim ben adını biliyordum ama.
E hani biliyordum, magazinde aran çok iyiydi.
Neydi ya?
Duruyorsun bizi.
Yok ya vallahi izliyorum ama adını.
Bu arada peki ne oluyor? Ben ben pek izlemiyorum. Ne oluyor? Kim kimle? Kim kime dumduma? Biliyor musun?
Kim kime dumduma, o onu alıyor bırakıyor, o onu alıyor bırakıyor. Vatandaşlar çok serbest.
Herkes birbirine.
Magazinde, sosyete şey yani.
Hep bu sosyeteler, hep bu sosyeteler.
evet, Sosyeteler onu alıyorlar, onu bırakıyorlar. Kimde para çok ona gidiyorlar, öyle gidiyor.
Hep zengin, para olsun.
Ee, Evet, hep öyle, hep öyle. Hep öyle. Yok, biz bulamadık bir zengin.
Ben de bulamadım be.
Ee, biz bulamadık.
Ben de evde kaldım.
Evet, ben de kaldım.
Ne yapacağız?
Ben de ikimiz bir yere gidelim.
Sen
Biri babası olsun, biri oğlu olsun.
<laughs> Bir baba oğlu almamız lazım.
Canım Tamam.
evet. Ee, babasını sen al, oğlunu da ben.
Ee, olur, neden olmasın?
Peki sana bir soru sorayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç tane milletvekili vardır? Sen bilirsin.
üç yüz elli, üç yüz elli tane mi? üç yüz yetmiş beş mi?
Çık.
üç yüz seksen mi?
Çık.
üç yüz doksan mı?
Çık.
Ne ya, üç yüz? dört yüz. Tam çıkayım.
Daha Çık, çık, çık.
dört yüz elli.
Çık.
dört beş yüz elli.
Evet bildin. Bildin. Aa bildin teyze.
Bildim bildim.
Benim teyzem <laughs> bilir bilir bilir. Oo, helal olsun. Bir programın daha sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bizden sakın ama sakın ayrılmayın.
Vacilón, ahí nada más, eh, es para que lo baile con la música cubana. Dale mami, de la noche a la mañana.
Es para que tú bailes salsero que ya estoy sonando, guarachando.
Pero que timba aquí, rapa allá, sentimiento manana, eh, ahí nada más.
Es para que tú bailes salsero.